Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte bugün Skibidi Tuvalet bölüm 67 part 3'ün detaylı inceleme ve teori videosunu yapacağız. Bu arada sesim bazen gelmeyebilir, hastayım. Arada bir su içebilirsem ondan dolayı su içeceğim arkadaşlar. Ve şimdi detaylı incelememize geçelim. Yani inceleme olarak çok bir bölüm yok gibi burada. Bu arada daha 67. bölüm tam bitmedi. Dafuk'tan birkaç güvenilir kaynaklardan gelen birkaç bilgim var arkadaşlar. Dafuk'un kendisi de yaptı bunu. Bakın en son burada kaldık. Onu size açıklayacağım birazdan. Oha. Ha doğru, bugün hatırlıyorum, doğru. Arkadaşlar bakın burada şey yapıyordu işte. Orada bakın normalde şey burada kafası patlıyordu değil mi? Burada bizi heyecanlandırmak için burada patlamalar matlamalar oldu ama burada yapmamış. Burada şey Speakerman göğsüne saldırdı, sonra devam ediyordu. Sonra bıçağıyla kolunu kesiyordu, bu kadar. Kendisine vurdurtturdu ve bu da ışık rengi mora dönüyordu arkadaşlar. Mor ışıkla hipnoz ediyordu. İlk önce Titan kameramana bakıyor zaten burada da. Titan kameramana ilk önce Titan Speakerman'e bakıyor. Arkadaşlar özür dilerim. Titan Speakerman'e bakıyor. Sonra Titan kameramana bakıyor. Sonra yani kız Titan kameramana bakıp şey diyor. Speakerman'e saldır diyor. Tam burada Titan Speakerman sesle TV kıracakken araya G-Man giriyor ve ondan sonra kameraman saldırmaya başlıyor. Ve burada bir pop kameraman olarak roket atıyoruz televizyona ama çalışmıyor. Bize böyle bize küçümser gibi bakıyor. Sen bana hiçbir şey yapamazsın diye. Ve sonra bir anda TV ekranı kırılınca yüzü bir eskiyor. Ve o geliyor. Burada diyor şey, hayatınız sona erdi gibi bir şey diyordu arkadaşlar. <laughs> Bakın burada G-Man profesörü bırakıyor. Burada şey diyor. G-Man'e diyor ki nereye gidiyorsun dostum diyor. Nereye gidiyorsun diyor. Hala yaşıyor musun diyor.
Ve bakın burada da reaktörün rengi değişmiş biraz. Bakın buradaki şey sahte olabilir çünkü orada şey 60. Bölümdeki G-Man fake ama oradaki deriyi biz şeyle eritmediğimiz için sahte olup olmadığını çok kolay öğrenmiştik ama burada deriyi erittik. Belki başından beri profesör buydu. Ya da profesör aslında Astrolar tarafından yapılmıştı ama G-Man'i korudu. Yani her şey bir planı vardı. Belki bunu Astrolar yaptı. Gerçek profesör hala küçük ve kendini Titan olarak göstermek için böyle bir şey yaptı. Belki bu dediğimiz gibi sahte bir profesör olabilir. Ama şey sahte profesör olursa da üst üste sahte karakterler görürüz. O zaman bizim Titanlar da sahte olsun. Amacı da kalmaz. Ama büyük ihtimal sahte arkadaşlar. Ama sahte olmama ihtimali de %10-15 arkadaşlar diyeyim. TV Man Fanbet'e benziyor demişsiniz. Bak burada da şey dedi. Hepsi bu kadar dedi. Bize gülücük attı. TV Man'e çok özellik gelmiş olabilir arkadaşlar. Bakın şurada şunun kaçması. Bakın orada bayıldı ikisi de yok. Aa, Speakerman bayılmamış. Kameraman bayıldı. Ben bir dakika benim teorilerine geçeceğim arkadaşlar yavaşça. Bakın. Bakın. Bakın bu bölüm 57 part 2'ye göndermeye burada da kaçmış öyle. Ve 67. bölümde bu arada sahte olup olmadığını nereden anlayabiliriz? Bir göz rengi. İki de şey arkadaşlar. 65'te gerçek profesör gitmişti. Burada da gerçek G-Man gitti. Büyük ihtimal sahte. Onun için profesör %70 60 sattı, %40 gerçek diyorum. %70 hatta sattı, %30 gerçek diyorum arkadaşlar. Bunu ilerleyen bölümlerde göreceğiz. Burada çok çok manyak bir teori daha paylaşacağım. Şu an teori kanallarını falan istemiyorum ama bunu paylaşan teori kanalı var mı diye hiçbir bilgim yok. Çok manyak bir teori paylaşacağım tutarsa. Bakalım ne olacak. Bakın profesörün daha rengini falan bilmiyoruz. Profesörün reaktörü yok değil mi? Burada bir sarı reaktör var. Yeşil reaktör, mor reaktör.
Mavi ve kırmızı vardı değil mi arkadaşlar? Şimdi bakalım bu reaktörler ne olacak? Kim o reaktörlerin amacı var ne? Onları falan hepsini paylaşacağız sonra. Ama ilk önce bir dahaki bölümle ilgili teori videosuna geçelim arkadaşlar. Bir dahaki bölüm ne olabilir? Bir dahaki bölüm bir ara sahne olabilir. Çünkü 3 bölümdür üst üste bir şey görüyoruz. Ne desem üst üste şey görüyoruz. Büyük bir bölüm gördük. Belki Titan TV Man bizimkileri alıp bizim base'e ışınlayabilir kameramanla veya TV Man'lerin base'ine ki olma ihtimali var. Orada o sondaki belki Titan TV Man olmama ihtimali de var demişler birkaç kişi. Belki o TV Man olabilir mi? Olabilir bence. Başka bir karakter demişler. Computer falan diye. Bilgisayar kafalar falan diye. Öyle bir ihtimal bence çok düşük. Ama yakında eğer gelirse Multiverse evreninden saat adamlar gelebilir mi? Clockman'ler falan. Bilmiyorum. Bu telif olanlardan da belki DaFuq şey yapmıştır. İşte telif atmama karşılığı hikayeye ben de bunları ekleyeceğim falan demiştir belki. Onu da bilmiyorum. Bu kişi uzun zaman olmayacak ama büyük ihtimal yine aynı. Eğer aynı döngü olursa da bence DaFuq Boom istenmez çünkü şimdi biz bu 3 kameramanı, 3 titanı bir arada görmek istiyoruz. Aklımda bir teori daha var. Titan TV Man fake olabilir mi? Bir anda aslında üçü bir anda aynı anda gelse çok güzel olmaz mı? Bu arada Astrol'un boşluğunu görebilirse ya. Profesör Tuvalet gerçek değilse arkadaşlar. Ay Profesör Tuvalet gerçekse Astrol'un artık boşluğunu görebiliriz. DaFuq bu ilerleyen günlerde savaşa dahil olabilir ilerleyen bölümlerde arkadaşlar. Sonra başka söyleyebileceğim var mı? Bakın bu da bize gülüyordu. Ona söylemiştik. Bak. Bu da G-Man şöyle diyor. Profesör burada şöyle diyor büyük ihtimal. Profesör bu bizden mi diyor. Sonra bunun Titan TV Man'in olduğunu anlayıp kaç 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 falan diyor. Burada işte profesör bu da kim? Onun da sen de onlar gibi olacaksın diyor. Ve sonra Sonra bak burada televizyonu atıyor. Bu arada bu part 1'de, part 2'de vurulan Plug'u görmedik. Plug'u öldü mü? Plug'u ölme ihtimali düşük arkadaşlar ama ölmüş de olabilir. İlerleyen bölümlerde Alpha TV Man gelecek mi acaba? Onunla ilgili de birkaç teorim var. Ben hala Alpha TV Man'in gelmesini bekliyorum arkadaşlar. Bu arada 66'daki bölümde beyaz bir şey vardı ya, sallanan bir şey. Kesin onunla ilgili bir şey olacak çünkü orada sanki halı gibi bir şey vardı ama bir şeye benziyordu. Birkaç gelişmiş TV'de görmüştük sanki yukarıda. Onunla da ilerleyen bölümlerde görürüz. Belki bir dahaki bölüm TV Man'in geliştiğini göreceğimiz bir bölüm olabilir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Başka ne olabilir? Titan TV Man'in bizimkileri base'e ışınlayıp veya yardım ekibini buraya çağırıp şey ne diyor ismi? G-Man'in peşinden gittiğini görebiliriz. Burada da iki seçenek kalıyor ya, profesör gerçekse. Bakın burada bir elektriklenme var. Belki gerçek de olabilir, olmayabilir. Devam edelim arkadaşlar. Profesör Tuvalet şey. Profesör Tuvalet gerçekse G-Man'in elinden bir iki şey gelir ya, bütün ekibi topluyor, bütün tuvaletleri, kendi tuvaletlerini toplayarak savaşacak Titan TV Man'e karşı da Astrolardan yardım alacak. Büyük ihtimal Astrolardan yardım alacak. Çünkü yakında bu arada Sikis'te dediğim gibi şey olabilir. Sikis'te şey olabilir. Savaşı dahil olabilir. Çünkü Titan Kameraman zaten uzun bir bölüm olmayacak. 20 bölüm. Speakerman'ın 10-15 bölüm olmasa, eğer profesör geri gelirse gerçek profesör artı G-Man 2 boss oluyor. Ya da fırın müdahale olaylara müdahale etmesi lazım. Ya da bir ırkın daha Titan'ın gelmesi lazım arkadaşlar. Öyle de 4 Titan olur. Belki şey olur. Bize bir Titan gelir. Hatta 2 Titan daha gelir. Karşıya Astro'lardan 2-3 tane güzel bir karakterler gelir arkadaşlar. Bakın bu da 57'ye gönderme yapmış. Onu söylemiştik arkadaşlar. Şimdi ben size bir teoriden paylaşayım kısaca. Manyak bir teori buldum arkadaşlar. Bakalım bulan var mıymış haberi bunu. Arkadaşlar teori RPG teorisi. Teoriyi de hemen şöyle yazayım arkadaşlar. Bakın.
Şimdi burası kimin şeyi yeşil? Yeşilde şu an Dafuk vardı değil mi arkadaşlar normalde? Dafuk yeşildeydi. Şimdi pembe şu an boş. Boşluğa boş yazın. Tamam mı arkadaşlar? Sonra kırmızı kimin de? Kırmızı bekleyin arkadaşlar şöyle. Onu şöyle bir geri alayım. Hemen onu şöyle yapabilirsem. Hah. Titan Speaker'ın ama bekle yazamadım. Speakerman'ın de arkadaşlar. Sonra ne vardı? Bir tane daha hemen kırmızıya geri dönelim arkadaşlar. Şu kameramanlar buradaydı arkadaşlar. Hemen şuraya da arkadaşlar şeyde yazalım. TV'leri de şuraya yazalım arkadaşlar diyeceğim de yazamayacağız galiba. TV'ler de orada arkadaşlar. Hatta şöyle yapayım. Ha, oraya şey ekleyelim. Soru işareti yok diyelim. Yok. Şuraya ne ekleyebiliriz arkadaşlar? Burada öyle bir şey yazalım ki arkadaşlar şöyle hemen yazacağım da yazamıyorum çünkü hareket ettirme kabiliyeti onu unuttum. Ha, tamam, buraya ben direkt G-Man tuvalet yazayım arkadaşlar. Şurası boş kaldı bir de arkadaşlar hemen. Şöyle yok yazabilirsek. Şimdi bu dediğim gibi belki Astro tuvaletler mavi gelebilir ya da beyaz gelebilir ve yeni gelecek bir karakter daha olabilir belki bu ikisiyle. Çünkü bir iki tanesi boş arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bir de hemen Discord'a gireyim arkadaşlar şöyle. Yani açıklamada bu arada Discord linkini koyarım. Hemen bir şey yapalım. Discord'a bir girelim arkadaşlar. Ha bakın arkadaşlar, şöyle hemen gösterebilirsem.
Aa bakın. Burada şey demiş. 67 bitmedi. Part 4'e de gelecek dediğim gibi. Burada bir şey yaptığımızda şey çıkıyormuş. Yol tik yo won'muş. Kazandığınızı mı zannediyorsunuz yazıyor arkadaşlar. Çeviride bir yanlışlık olmuş. Haberiniz olsun. Şimdi yakında kanala farklı farklı içerikler de gelecek. Videolara like atıp kanala abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere. Goodbye.